Can T V yirmi dört Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi Cuma. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyorum. Milli Eğitim Bakanlığı yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle eğitime verilen bir haftalık aranın ardından yirmi üç Mart tarihinden itibaren uzaktan eğitimi başlatacak. Milli Eğitim Bakanlığı yeni tip koronavirüs kovid on dokuz salgını nedeniyle eğitime verilen bir haftalık aranın ardından yirmi üç Mart tarihinden itibaren uzaktan eğitimi başlatacak. Uzaktan eğitim kapsamında ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri yirmi üç yirmi yedi Mart tarihlerinde T R T ve eğitim bilişim ağı olan E B A üzerinden eğitim görecekler. Dersler pazartesi saat dokuzda başlayacak. Bu dersler okuldaki gibi kırk dakika değil yirmişer dakika olacak. T R T, E B A T V İlkokul, T R T, E B A T V Ortaokul ve T R T E B A T V Lise olmak üzere üç kanal uzaktan eğitimde kullanılacak. T R T E B A T V televizyon kanalları yayın akışlarına e b a nokta gov nokta t r ana sayfasından ve T R T internet sitesinden günlük ve haftalık yayın akışına ulaşılabilecek. Ayrıca her akşam yayın sonlandıktan sonra ve sabah yayın başlayana kadar televizyon ekranlarından görüntülenebilecek. Öğrenciler gün boyu T V başında mı olacaklar? Öğrenciler T R T E B A T V'den ve e b a nokta gov nokta t r t üzerinden yayın akışını takip ederek kendi sınıflarına ait ders anlatımlarını o haftanın hangi gününde ve saatinde yapılacağını öğrenecek ve kendileri için belirlenen saat aralığında yayını takip edecekler. O saatler dışında ekran başında olmaları gerekmeyecek. T R T, E B A T V yayınlarının tekrarları aynı kanalda ve gün içerisinde bir veya iki kez tekrar edilecek. Tekrarlayan yayın akışı da yine e b a nokta gov nokta t r t ve T R T internet sitelerinden öğrenilebilir. Ayrıca e b a nokta gov nokta t r üzerinden de yayınlanan içeriklerin kayıtlarına ulaşılabilecek. Koronavirüs salgınına karşı yedi gün yirmi dört saat görevleri başında olan kamu çalışanları ve özellikle sağlık çalışanlarının paylaştığı "Biz senin için burada kalıyoruz, sen de bizim için lütfen evde kal" dövizleri sosyal medyada büyük ilgi görüyor.
Biz için
Senin
Burada
kalıyoruz.
Lütfen.
Sen de
bizim için kal.
evde.
Kimi zaman ameliyatta, kimi zaman acil serviste sağlık çalışanları dünyada hızla yayılmaya devam eden koronavirüs salgınına karşı yedi yirmi dört görev başında. Doktor, hemşire ve hasta bakıcılardan oluşan ekip bu kez koronavirüs vakalarına karşı evde kalmanın önemine dikkat çekiyor. Tüm yurtta olduğu gibi biz senin için burada kalıyoruz, sen de bizim için lütfen evde kal dövizleri Erzincan'da da görev yapan sağlık çalışanları, güvenlik görevlileri, itfaiye ekipleri, arama kurtarma, UMKE açtıkları dövizlerle birlikte evde kal Türkiye çağrısında bulundu. Bizler sizler için görevimizin başındayız. Hepimiz için sizler de evde kalın dövizleriyle çekilen fotoğraf kısa sürede akım haline geldi. Fotoğraflar sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı.
Biz senin için
Burada.
kalıyoruz. Lütfen. Sen de.
Bizim. İçin.
Evde.
Kal.
Erzincan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri mahallelerde kaldırım, parke ve yol yapım çalışmalarına devam ediyor. Erzincan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri mahallelerde kaldırım, parke ve yol çalışmalarını sürdürürken Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de on üç Şubat Caddesi, Halit Paşa Caddesi, Ordu Caddesi ve Fevzi Paşa Caddesi'nde bulunan refüjlerde sert zemin çalışmalarına başladı. Sert zemin çalışmalarının gerçekleştirildiği bu alanlara önümüzdeki aylarda dekoratif çitlerin montajı yapılacak.
Evet, çok değerli Erzincanlı hemşerilerim, baharla birlikte planlarımızı yapmıştık zaten. Yapılan planları uygulamaya başladık. İzzetpaşa Mahallesi'nde görülen alanda çalışmalarımız devamlı yapılmakta. Buradan şehir içerisinde de planladığımız refüj çalışmaları devam ediyor. Erzincan'ımızda bu yıl her mahallede mutlaka bu tür çalışmaları gerçekleştireceğiz. İhtiyaç olan alanlara ağırlık vererekten bu eksiklik ve aksaklığı kısa sürede gidermeye çalışacağız. Bununla ilgili bordür ve parke döküm çalışmalarımız devam etmekte. Ekşi su alanının üzerinde bulunan tesislerimizde üretimi yapmaktayız. Burayı fabrikasyon haline getirdik. Buradaki dökümlerimiz hızlı bir şekilde gerçekleştiği zaman şehrimizin ihtiyaçlarını mutlaka karşılamış olacağız. Hem üretip hem de imalatımızla birlikte yapılacak çalışmalarda daha ucuza, daha kaliteye dikkat ederekten sonuç almış olacağımıza inanıyorum. Erzincan'ımız için bu tür hizmetler her zaman yapılmaya devam edecektir. Saygılarımla.
Erzincan Çalışma ve İş Kurumu, İşkur İl Müdürlüğü tarafından yapılan yazılı açıklamada vatandaşların iş ve işlemlerini evlerinden çıkmadan internet üzerinden de yapabilecekleri belirtildi.
Erzincan Çalışma ve İş Kurumu Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada vatandaşların iş ve işlemlerini evlerinden çıkmadan internet üzerinden de yapabileceği açıklandı. Erzincan Çalışma ve İş Kurumu Müdürlüğü tedbir amacıyla evlerinde kalmayı tercih eden vatandaşların iş ve işlemlerini e-Devlet ve e s u b nokta iskur nokta gov nokta t r internet adresi üzerinden online olarak, Alo yüz yetmiş beş hattı üzerinden ise telefon ile gerçekleştirilebileceğini açıkladı. Erzincan Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklama şöyle. Bilindiği üzere küresel çapta yayılan yeni tip koronavirüs ile ulusal düzeyde yürütülen mücadele kapsamında başta Cumhurbaşkanlığımız, Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığı tarafından oldukça önemli tedbir kararları alınmıştır. Söz konusu tedbirlere kurumumuzda çok hızlı bir şekilde uyum sağlanmış ve gereken önlemler vakit kaybedilmeksizin alınarak kurum binası ve çevresinde tüm dezenfeksiyon işlemleri yapılmıştır denildi. Erzincan Aşçı ve Kasaplar Odası Başkanı Erkan Telçeken yapmış olduğu yazılı basın açıklamasında esnafa yönelik olarak desteklerin arttırılması gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından koronavirüse karşı ekonomik istikrar kalkanı maddeleri açıklandı. Açıklanan kararlar sonrasında Erzincan Aşçı ve Kasaplar Odası Başkanı Erkan Telçeken basın açıklaması yaparak esnafa yönelik olarak desteklerin arttırılması gerektiğini belirtti. Erzincan Aşçı ve Kasaplar Odası Başkanı Erkan Telçeken, Sayın Cumhurbaşkanımızdan esnafımıza desteklerin artırılmasını bekliyoruz. Virüs salgınından dolayı kapatılan ve etkilenen işletmelerin sadece S G K ve banka borçlarının ertelenmesi yeterli değil. Kira, elektrik, su, doğalgaz borçları da ertelenmeli. Sicil affı getirilerek salgın tehdidi bittikten sonra geri ödemeli, sıfır faizli kredi desteği sağlanmalı. Çalışan personel maaşları kapalı kaldığı müddetçe işsizlik fonundan karşılanmalı. Esnafımız zor günlerde her zaman sizlerin yanında olmuştur. Bu zor günümüzde sizlerin de talep ettiğimiz istekleri esirgemeyeceğinize inancımız tamdır dedi. Can T V yirmi dört Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.